Beyefendi ne var şu anda tahmini olarak?
Şu anda şu anda bir beş kiloya yakın sazan geliyor. beş kilo, beş kilo.
Altı altı.
Kapat kamerayı.
Bütün biri geldi. <laughs> Abi bana şimdi sesi. Yok böyle bir şey ya.
E, balık gelmedi. Ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Kısmet değilmiş.
Bir sonraki maçlara.
Ama kaçırdık, orada bir büyük bir taş vardı.
<laughs>
Taşın orada bir ne yaptılarsa arkadaşlarıyla galiba yardımlaşıp öyle bir şeyler oldu yani. Ama suç bizde değil yani.
Önemli değil abi.
Balıkları alıştırmışlar ciğer ciğer. Lan biz ciğer bulamıyoruz.
Buna koyayım ben balık. Balıklar ciğer yiyorlar ya.
Balıklar e, ciğere alışınca.
Hayvanlarda tabii metabolizma bozuldu. <laughs>
He. Adamın dedesinin dedesi bile ciğerden büyümüş. Oradan geliyor yani artık kanları şeyleri o yani. Ciğer, ciğer, ciğer.
Yine abi geliyorsa. Yine abinin bozuk arabası. Yine abi arabası kilitli sanırım.
Lastik sesinden tanıyor.